Çocukken çok oynadığım Japon savaş oyununu oynayacağız. Böyle bir karaya geliyoruz botlarla. Buradan düşmanlarla savaşmak için, üstlerini basmak için. Allah Allah! Şu an elimizde sniper var. Wow! Deniz çok aşırı real. Aa, dur beni bırakıp gitmeyin. Etrafta sinekler var. Allah'ım, Şirek'in bataklığına doğru yol alıyorduk. Evet. Bana bakıp bakıp dönme. Ben gerizekalı değilim. Arkadaşlar bununla Q ile dürbün açıyorsunuz. Öyle kaliteli bir oyun. Bak mesela. Aa, hareket etti. Hayır! Ben öldüreceğim anam, ben öldüreceğim. Ya bırak. Sakin olun. Böyle üstüne F'ye bası tuttuğunuzda mermilerini alabiliyorsunuz. Makro tuşuna basınca bak. Siz ölmediniz lan, helal olsun. Siz var ya. Size eve gidince komutandan bahsedeceğim tabii, eve dönebilirsek. Eve dönmeyi aklınızdan çıkarın askerler. Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, zurnanın zor dediği yere geliyor.
By some of our boys who partly cleared the minefield, at least enough for someone who's careful.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bir tane daha şuradan geliyor. Bak şurada bir yerde bir asker olması. Hop! Oy! Gördünüz mü no scope'u? Valorant oyuncusu muyum ben? Bakın izleyin. Şu iki gerizekalıdan biri mayına basıp ölecek. Burada mayın var. Bak bak. Bak şurada. <laughs> Yani takım arkadaşım gitti. <laughs> Bak diğeri de mi patladı? Oğlum siz kör müsünüz? Bakın şurada askerler var. Ya oyunu bildiğimi söylemiştim. Yani bundan gocunmuyorum. Oyunu zaten oynadım. Ama videoda oynamadım. Komutanlarını da öldürdüm. Oğlum dur dur. Böyle rahat rahat yürüme. Mayın var buralarda. Aha. Samuray kılıcı. Abi sen harakiri yap. Ağaca doğru mu harakiri yaptın? Burada bir tane anahtar var. Bu anahtarı buradan alingo. Bunları almanız hiçbir işe yaramıyor bu arada. Bu öyle ekstra achievement gibi. Gel. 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 Oo, öldün sandım, bıraktım. Dur sakin ol. Geliyor, bir daha geliyor. Tamam, bunların mermilerini aldık. Şimdi bakın. Size bir taktik göstereyim. Bakın şurada adam var. Bak sihiri gördünüz mü? Artık yok. Kapıyı açtığımız gibi önümüze asker çıkacak. Komutanlar bir de. Oh, oh, wow. Wow, sakin ol. Oh, sakin ol. Lan öl. Öl artık. Lan gelme dedim, gelme gelme. Lan ne? Ne istiyorsun ya? Geri zekalı. Aa şurada şey. Aa gel. Aa, aa kimmiş patron? Kimmiş patron? Artık yok. Sihiri gördünüz mü? Ben bu kadar mermiyle bitiririm ya. Bunu patlattım, sıra şunda.
Şimdi askerler geliyor bunları patlattığım için. Abi gitti. Alttan da geliyor. Alttakileri önce çabuk ölüyor. Ya mermi değişmenin zamanı mıydı ya? Aa, kolsuzum. İmdat. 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 Oo, oo, tamam bak buldum. Ne haber? No! Tabancayı tekliği ver bana, tekliği ver bana. İzliyor musunuz? O hiçbir şey yaramadı. Lan hiçbir şey niye yaramıyor? Oo. Hayır. Şimdi işlerin zorlaştığı yere geldik arkadaşlar. Final mission. As we call final mission. Burada bir tane büyük silah yok etmemiz lazım. Ondan önce şurada şu var. Bir tane daha var. Burada ateş eden bir tane daha. Aha dur gördüm. O da gitti. Oh man. Dur dur dur. Şurada patlamayalım. Burada sağda solda mayın dolu her taraf. Bak şurada bak. Bak görüyor musunuz? Bak bak ince ince bak görüyor musunuz? İnce. Bak ince. İnce bak öldü bak gördünüz mü? Bak biri öldü. Bak biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar ha. Tamam bundan sonra bir tane komutanlar var. O da ezik zaten. Ondan korkmanıza gerek yok gördüğünüz gibi. Size hiç damage bile vuramıyor. Komutan yokmuş. Damage bile vuramadı bu arada. Şu haritaya bakalım bak. Ha! Ya beni gerçekten buradan mı başlattı? Aa! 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 Oh my god. Oh, oh, yatsana. Oh my, oh my, oh, oh. Dans edelim ha. Rababa. Hoa! Duvarı vurdum, duvarı vurdum. Hayır, bu benim tahmin et. Şu arada beklediğini herkes biliyor. Bütün Türkiye o arada beklediğini biliyor seni. Şu adam mı? Oh ho ho, get wrecked. Bunların mermilerini almanıza gerek yok. Çünkü bir sonraki bölüme geçtiğinizde işte öyle oluyor. Ne güzel bir lamba. Allah! Aha, şifre yazma yeri varmış. Neyse ilk bölüm böyleydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de var. Yani bu izlenirse çekerim sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.